Evet, herkese merhabalar. Birkaç günlüğüne Dubai'ye geldim. Çok sevdiğim bir arkadaşım buraya yerleşmişti. Ben de onu vesile ederek hem de Dubai'deki nispeten sıcak olmayan mevsimi yakalayayım. Birazcık da bu ortamı gezeyim. Biliyorsunuz en son 28 Ekim'de, 28-29 Ekim'de yine Dubai'ye gelmiştim. Bir Porsche etkinliğe katıldığımda hava çok sıcaktı. Bu sefer birazcık daha tatlı hava. Az önce yağmur yağdı. Birkaç damla yağmur yağdı. İnsanların yüzündeki tebessümü görmeniz lazım. Ben de esasında bu ne ya? Bu arada şuraya <laughs> göstereyim size. <laughs> Çok iyiymiş ya.
Balıklar.
Ha? Balık şov.
Balık şovu.
Enteresan. Evet, şu anda arkadaşım Onur'la birlikte balıkları da izliyoruz. Şimdi biz Dubai'nin bu Palm denen kısmını biraz gezdik. Şu anda da meşhur marina alanındayız. Arkamda görüyorsunuz boy boy tekneler var. Nispeten İstanbul'da gördüğümüz boylar da var. Daha büyük boyutlarda tekneler de var. Arkamızı böyle sağımıza solumuza bakıyoruz. Şey gibi böyle, ne diyeyim size, Amerika mı diyeyim? Hani ya da Amerika'da filmlerde gördük işte Ataşehir'in çok büyüğü mü diyeyim. Her yerde ama böyle apartmanlar var, sağda solda Emaar yazıları. Bütün şehir neredeyse Emaar logolarıyla süslenmiş gibi çok fazla Emaar'ın binası var. Bunun yanı sıra mesela dün yolda neler gördüm. Ben tahminimce bir günde hiç bu kadar Rolls Royce görmemiştim. 20-25 tane Rolls Royce gördüm. İşte Cullinan, Phantom, Ghost ne sayarsınız. Geçenlerde biliyorsunuz onun da videosunu çekmiştim. Hayatımda hani bir İngiltere'de bu kadar Rolls Royce gördüm. Bir de bunun iki katını burada gördüm. Ferrari'leri saymıyorum size. Nispeten bu arada gördüğüm süper spor arasında en az gördüklerini Ferrari'de bir tane de McLaren gördüm. Lamborghini Urus buranın standart otomobili haline gelmiş. Neredeyse Nissan Qashqai gibi. Dubai'deki hayatta tıpkı bizim olduğu gibi böyle bir taksi veya işte Uber gibi uygulamalar var. Taksiye oradan gidiyorsunuz. Çok kolaylıkla biniyorsunuz. Öteki türlü biraz kazıklanma şansınız var ama yani resmen sizi kazıklamıyorlar ama fiyat biraz pahalı. Lokal parayla ilgili bilgi vereyim size. Dolara endeksli bir paraları var. Türk lirasıyla yaklaşık 5.2 falan. Yani işte bir para bizim 5'e denk geliyor. Yani ortalama bir kahvede herhalde 150 lira falan. Dolayısıyla hani buranın lokal parasıyla yaşamıyorsanız biraz her şey pahalı gelebilir ama burada farklı bir hayat var. Bir tarafta hiç Dubai'li göremiyorsunuz. Yani Dubai Emiratı deniyorlar burada. Onları hiç görmüyorsunuz. Daha çok böyle diğer Asya ülkelerinden gelen çalışanlar var. Yaklaşık 10 milyona yakın nüfus varmış. Bu nüfusun da 800-900 bini lokalmiş. Kalanlar zaten bizim gibi ya da yurt dışından gelenler. Türklerin burada çok başarılı olduğunu söyleyeyim. Tanıştığım her Türk burada Türkiye'den başarıyla buraya gelmiş. İşini bir şekilde başarıyla getirmiş insanlar. Dolayısıyla yani Dubai'de değişik bir hayat var. Hayat yaz mevsiminde evde geçiyor. Hatta başka ülkelerde geçiyor. Aradaki boşluk dönemlerinde insanlar AVM'lerde ve klimanın olduğu yerlerde geçiyorlar. Bizim gibi şu anda bu mevsimde olanlar da biraz şanslı. Sizle hep birlikte marinaya gezelim.
Akşam özellikle çok canlı bu marinanın çıkışı. Yani bugün böyle sabahta bir bizim Kalamış Marina'da herkes sabahtan bir yere çıkar ya. Burada öyle bir konsept yok. Herkes oturuyor. Hazırlıklar var. Temizlikler var. Şöyle size binalarla çevrilmiş alanları da bir göstereyim. Ya dürüst olmak gerekirse gözüme çarpan mükemmel bir tekne şimdilik olmadı. Böyle ilerleyeceğim. Ortalama bakıyorum işte 60 feet, 50 feet tekneler. Ama yani diyorum ya, değişik bir atmosfer var burada. Hiç fena değil. Tabii az önce bahsettim ya size, burada otomobil çok fazla var. İşte insanlar hakikaten otomobillere çok fazla önem vermedikleri için fiyatlar da nispeten makul seviyelerde. Mesela dün bir Porsche baktık arkadaşıma, yaklaşık 150 bin dirhem. 150 bin dirhem ne yapıyor? 750 bin liraya bir tane yaklaşık herhalde 5-6 yaşında bir Porsche satın alabiliyorsunuz. Ya da ne diyeyim size, Türkiye'nin herhalde yani üçte biri falan fiyatlarıdır. Dolayısıyla burada otomobil çok özel, çok önemli bir şey değil ama herkesin otomobili hakikaten çok lüks. Yani homurtusuz bir otomobil görmedim ya. Bütün G serileri G63 olur mu ya? G63 olmayanlar da Brabus. Yani onu size söyleyeyim. Audi'lerde böyle hani standart Audi yok. RS logoları havada uçuşuyor. S logoları havada uçuşuyor. Efendime söyleyeyim. İşte Amerikanlar falan gördüm. Yani ama bir de tabii şöyle bir şey var. Burada GCC Spec diye bir şey var. Körfez ülkeleri, Gulf ülkeleri. Körfez ülkelerinde otomobil tabii normal sıcaklıklardan daha fazla hararet ve sıcaklık gördüğü için genelde normal ülkelerdeki otomobillere göre daha sorunlar yaşatan potansiyeli. Dolayısıyla daha dayanıklı otomobiller yapıyorlar. O yüzden burada Lexus, Toyota çok iyi satışlar yakalıyor. Amerika'da da öyledir ya. Hani otomobili tamir ettirecek adam bulamazsınız diye otomobilin bozulmamasını istersiniz. O da buna benzer bir şey. Dolayısıyla burada otomobil güzel bir taşıt. Ama şöyle söyleyeyim size, hiç görmediğim kadar enteresan otomobilde bir arada gördüm. Dubai'de şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi paraşütle uçaktan insanları atıyorlar. Bu binaların arasından geçiyorlar. Ondan sonra denizin altında da bir tane onları tekne bekliyor, toparlıyor. Dün hatta bir iki tanesi denize dikine düştü. Sandık ki meğer bize şov yapıyorlarmış. Ve marinada bildiğiniz İstanbul caddedeki gibi insanlar böyle spor yapıyor, koşuyor falan. Exclusive yacht. Gidip bakalım şunda ne oluyormuş. Bunlar da böyle daily boat turlar. Gördüğünüz gibi buradan kiralıyorsunuz. Sizi böyle Dubai'de işte adalar, işte bu adaların etrafında gezdiriyorlar. Biliyorsunuz bir de Dubai'de şey yapılıyor şimdi. Dünya haritasında bir ada silsilesi. Onun yapımı ile ilgili ufak tefek şeyler duydum ama bir de şeyi gördüm burada. Bu meşhur Bizim London Eye vardır ya, dönme dolap. Buradaki dönme dolap çalışmıyor. Dönemeyen dolap olmuş bu. Evet, Dubai'de Marina'da buraya geldiniz. Size bahsettiğim gibi böyle daily bot turlar var ama bayağı güzel tekneler var. Yani hız tekneleri de var ya da bizim böyle Üsküdar Beşiktaş motoru tarzı tekneler de var. Fiyatları gösteriyor. Mesela şu yukarıdaki nispeten daha büyük olan yaklaşık 3000 lira saat. En alttaki daha normaller kişi başı 160 ne yapıyor? 800 liraya falan öyle küçük bir tur yapabiliyorsun. Per person, yani kişi başı. Hani herhalde 4-5 kişi alıyorlar. Dolayısıyla yani buraya gelip böyle bir imkanınız varsa da fena olmaz. Yani şurada bir evleri, binaları, marinayı dışarıdan da tekneyle görmeyelim mi? Neden görmeyelim ki? Değil mi? Görelim. Bayağı bir filo var burada. Yani ama tabii bunlar çok güzel sayılmaz. Bunları çok emin değilim bunlara ama olsun. Hiç fena değil. Biz marinadaki turumuza devam edelim. Bottan sıkıldınız mı? Bakın gelin burada jet skiler de kiralanıyor. Gördüğünüz gibi şöyle jet ski kiralayıp buralarda gezinme şansınız da var. Hiç fena değil. Şu arkaya bakın. 300 çarpı 4 mü? V6 mı? Ne yaptınız abi siz? <laughs> Çok iyi. Güzel bir bilgi var burada. Bakın burası bir köprü altı. Bütün parkları köprü altlarına yapmışlar ki en azından azıcık gölge olsun, çocuklar rahat etsin diye. Yani buradaki güneş tahammül edemez. Evet, gördüğünüz gibi bir çirkinlik abidesi. Tekne <laughs> benzeri bir taşıt. Yüzdüğüne bile emin değilim ama gerçekten çok çirkin. Bize de böyle çok çirkin şeyler var. Hiç sevmiyorum. Keşke olmasalar. Dubai'ye gelmeden önce şunu da bilmenizi isterim. Burası vize istiyor maalesef. Yaklaşık 100 dolarlık bir vizesi vardı. Vizeyi de aldıktan geldikten ve uygun fiyatlı bileti bulduktan sonra o da kolay değil. Bu arada hakikaten Dubai biletleri de biraz uçuk kaçık. Birkaç alternatif şirket var ama biz Türk Hava Yolları ile gelmeyi tercih ettik. Ya iyi millerinizi biriktireceksiniz ya da bilet fiyatlarını sabah öğlen akşam araştıracaksınız. Biz hala marinada gezmeye devam ediyoruz. Arabanın olmadığı tek yer şu anda marina. <clears throat> Araba gürültüsü yok. Ama burada da insanların akşam böyle marina gürültüsü yaşadığını söylüyorlar. Bizim derdimiz değil. Biz turistiz, bize bir şey olmaz. Biz şimdi bir kahve içelim bakalım. Ha mesela çok enteresan. Dün akşam burada lahmacun yedik biliyor musunuz? Yani normal şartlarda yurt dışına gittiğim zaman hiçbir zaman Türk restoranlarına gitmem ben. Tercih meselesi. Bazı insanlar çok sever. Ben gitmem. Gitmemeyi de tercih ediyorum ama buradaki arkadaşım Türk restoranlarını çok özlediği için gittik.
Bir kebapçı, lahmacuncu vardı. Lübnan restoranı. Bizim restoranımızın tadıyla aynı. Zaten yemekler de aşağı yukarı aynı. Çok da uygun fiyatlıydı. Her yerde böyle Türk restoranı yazısı da var. Hatta Türk restoranlarının yanına bir de çaktırmadan Lübnan da ekliyorlar ki ne bileyim herhalde daha faydalı oluyor burada. Dolayısıyla çok rahatlıkla böyle damak tadımıza uygun yemekleri burada yiyebiliyoruz. Yemek yiyelim dedik, yemekleri döndürüyorlar. Meşhur Dubai Mall'un içine girdik. Marina Mall. Bildiğin bizim AVM işte canım. Artık AVM konusunda çok heyecanlı bir şekilde anlatacak bir şeyim yok. İçimiz sıkıldı. Arabası olmayanlar için çözümler de var. Bizim gibi turistler için böyle. Bildiğin bizdeki Martı, scooter gibi şeyler var. Marina Mall'un içerisinde kolaylıkla bunları kiralayabiliyorsunuz. Bataryaları da çıkıyor. O güzel özelliklerden bir tanesi. Bayağı oyuncak var ya. Oyuncaklar ülkesi. Bakın burada yazıyor. Bisiklet 50 dirhemmiş. Yani ne yapıyor? 5 kere 5 250 lira. Bir saat. İyi para. Fena değil. Evet. Dubai hakikaten değişik bir ülke. Böyle anladığım kadarıyla çalışmak için çok fazla imkan var. Özellikle beyaz yakalılar için. Otomobiller enteresan. Tekneler enteresan. Yaz mevsiminde bu ülkede yaşanmıyor. Böyle cehennem gibi de tabir ediliyor. Öyle bir sıcak varmış. Dolayısıyla biz güzel mevsimde ufacık da olsa biraz size Dubai'den böyle bir lezzet katmaya, bilgilendirmeye çalıştık. Evet, çok detaylı bir video çekemedim işin özü ama olsun. Hoşça kalın.